Sizlerle Clash Royale oynuyoruz. Bugün sizlerle beraber destansı sandık ilk defa açacağım arkadaşlar. 11.000 altınım var arkadaşlar. 8.000 altınım vardı. Biraz elmasla alayım dedim. Girsin hemen. Arkadaşlar daha demin video çektim. Saldırı yaptım, bir baktım. Video bozulmuş. Yani saldırımı da göstereyim. Daha demin videodaki saldırayım. O videoda bozulmuş yani. Arkadaşlar videodaki saldırı buydu. Yavaşça izleyelim. Ya da ses sıkılmayın diye 2x yapayım. Ben direkt şöyle başladım. Ben başlamadım aslında. O başladı. Adam bir şey atmıyor ilk önce. Sonra ben Valkyrie atınca atmaya başlıyor. Adam bayağı bir azaltıyor bu kulenin canını. Ben arkadan tabi onu kuruyorum. Adam azalttı. Ben daha bunu atmayacağım tabi. Yanlışlıkla buradan elim kaydı, minyon sürüsünü attım. Daha hata başlamadım arkadaşlar. Buraya bir Valkyrie attım. Şöyle şöyle aldım onu. Böyle devam ettim arkadaşlar. Çarpma attım, üstüne zıpladı işte, geberdi. Şimdi gerçek hata başlıyorum. Arkadaşlar tabii 3 kule alamadım adamdan. Ne yapayım artık, adam büyücü falan cadı ne varsa yolladı. Ben tabi buranın 540 canını bıraktım arkadaşlar. Şöyle onlara da şöyle aldım. Onu da o cadıyı da aldım bebek ejderle. Arkadaşlar bebek ejderle kuleye kadar gidemiyorum. Yaklaşamıyorum bile kuleye. Buradan bir tane lav tazısını attım. Arkadaşlar böyle devam ediyor işte. Son 7 saniye kala adamı alıyorum. Adam tabii iyi savaştı benimle. Bravo dedim adama, bu kadar arkadaşlar. Hadi şimdi sandığımızı açalım. Arkadaşlar bir de daha klanım yok. Yani klana katılmayı düşünüyorum. Klan kurmayı düşünüyorum. Kurarsam zaten herkese klanı tanıtırım böyle belki.
İlk defa açacağım için heyecanlıyım yani, açsam mı açmasam mı diye. Hadi açtım. Ne çıktı? Goblin fıçısı. Ya öfke çıksın, bende öfke yok. Dondurma. 9 tane bir şey çıkacak. 8 tane prens mi? Oha be. Abi adamımsın. 8 tane prens ne demek lan? 4 level. 3 level prensim olacak ya sonunda. Abi 8 level prensim oldu sonunda. Ay 8 tane prens mi? Çok iyi ya. Bunu da 2 yaptım arkadaşlar. Öfke çıkmadığı için biraz mutsuzum. Yani daha çok öfke çıkmasını bekliyordum. Öfke arkadaşlar hiç çıkmadı bana ya. Kaç aydır oynuyorum hiç çıkmadı arkadaşlar. 3 aydır ben oyuna başlayalı 4 ay mı 3 ay mı ne oldu arkadaşlar. Böyle oldum. Yani diyeceğim bu kadar. Yani çok süper prens çıktı abi. 8 tane prens çıktı. 8 prens ne demek ya? Ben bunu kullanırım arkadaşlar. Prensle bir deste yaparım. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın. Like butonuna abone arkadaşlar. Bir 100 like gelirse sevinirim. Yani en fazla 25 like falan da olur.